Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ev turu çekiyoruz. Evet, şu an birçok arkadaşımız şaşırmış olabilir. Çünkü yüksek ihtimalle benden bir de oraya gidek vlogunun part ikisini be- bekliyordunuz. Fakat zaten ben o, o videonun yorumuna bir yorum yazmıştım. Şuraya koydum. Tabii birçok arkadaşımız o yorumu görmüş olabilir ama görmeyenler için tekrardan hatırlatmak istiyorum. Başka bir ülkede devam edecek o video. Umarım anlatabilmişimdir. O zaman ev turumuza başlayabiliriz. Burada bitkilerimiz var. Ay, çoraplarda gittim. Buradan tanıtacağım. Orada üç tane bitki var. Şu mor bitkiyi aşırı seviyorum. Çok güzel bir bitki yani. Ama gerçekten çok tatlı değil mi ya? Neyse, devam edelim. Aslında devam edelim dedim de burada tanıtılacak çok da bir şey yok. Burayı hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Çünkü önceki ev turumda da aynı eşyalar burada da var arkadaşlar. Ve burada bir tane tripodumuz var. Orada bu parfüm aşırı güzel kokuyor. Bunu diğer ev turumda da söylemiş olabilirim. Ama tekrar tekrar söyleyeceğim yani. Burayı neden bozmadım? Çünkü burası çok güzel ve hani bozasım da gelmedi açıkçası. Devam ediyoruz. Evet, mutfağımıza <laughs> Aslında mutfakta çok tanıtılacak bir şey yok çünkü boş.
Hoş geldiniz.
Aslında ev turundan önce mutfak alışverişi yapmam gerekiyordu ki sonra ev turunu çekeyim. Evet, bence bir kapatalım çünkü çok rezil olduk. <laughs> Gerçekten kusura bakmayın ama yani ev turu benden çok fazla istiyorsunuz canlı yayınlarımda diyordunuz.
Ev turu, ev turu, ev turu falan.
Ben de artık çek çekeyim dedim. Siz söylemeden hemen söylüyorum. Evimin aynısını yapabilirsiniz.
Tabii ki de
Yeter ki videolarınıza C R verin. Onun dışında başka istediğim bir şey yok yani sizlerden.
Tabii de
Kanalıma abone olup videomu like atmayı da unutmayın. Yani dediğim gibi tanıtılacak çok bir şey olmadığı için biz bence direkt öbür tarafa geçelim. Evet. Aslında ben burayı böyle iki tane şezlong alıp burada oturmalık bir köşe yapacaktım. Fakat sonradan saçma oldu aklıma geldi. Çünkü bir
biraz ötesinde zaten salonum var.
gidip salonda da oturabilirim. Bu arada burası e, arka bahçeye açılıyor. Fakat biz bu geçiş kısmını kullanmıyoruz. Genellikle çocuklar kullanıyor. E, neyse. Sonra ben de buraya dedim ki hani Rakile çiçeğimi buraya <laughs> Çünkü bahçede çok fazla yer kaplıyordu ve burası boştu.
Tuvaletini koydum.
Buraya koymak daha mantıklı olur diye düşündüm.
Hem pırıltı.
Herkesin şu bir yer.
Ki oldu.
Tabii kapak fotoğrafında siz zaten Nick'i görmüşsünüzdür. Selam arkadaşlar. Nick'i gördüğünüz için şaşırmış olabilirsiniz ama yani. <laughs> Çünkü herkes yorumlarda kesin Nick limon kafa, limon kafa, limon kafa. Limon kafa artık benim lakabımdan çıktı, ismim oldu. Ay evet ya. <laughs> Buraya iki tane puf koydum. Çünkü arkadaşlarım geldiğinde hani koltuğa sığmayız diye düşündüm. Bir de tıkış tıkış oturmak yerine iki tane puf koymak daha mantıklı.
Aslında buraya televizyon koyacaktım ama sonra dedim ki ben televizyon izlemiyorum. Boş boşuna
Elektrik faturası.
şaka yapıyorum. İzlemediğim için koymadım arkadaşlar. Buraya onun yerine tablo koydum. Bence daha güzel duruyor yani. Bu arada bu tabloyu da benim çok yakın bir arkadaşım yaptı ama siz tabii ki de onu tanımıyorsunuz, etmiyorsunuz. Çünkü hiçbir zaman bir videomda veya bir ismini de söylemedim. Söylersem beni uçurur. Onun için kapatalım bence biz bu konuyu. Arkadaşlar buraya ben bir fikir bulamadım. Yani ne koysam ne koysam diye düşündüm ama koyacak bir şey gerçekten yoktu. Sizin fikirlerinizi almak çok isterim. Yani buraya, buraya ne yapabilirim yani? Ben iki tane bitki koydum da hani. Belki daha çok hoşuma gidecek bir fikir söylersiniz. Çünkü siz çok yaratıcı şeyler buluyorsunuz.
Canım takipçilerim ya.
Sizi çok seviyorum. <clears throat> Devam edelim. Yani dediğim gibi buraya bana güzel bir fikir söylerseniz çok sevinirim. Yorumları tek tek okuyacağım. Sıra geldik benim en sevdiğim yere. Bahçeyi gerçekten çok seviyorum. Burada havuzumuz var. Zaten diğer ev turunda da sanırım havuz vardı. Hatırlamıyorum. Neyse artık şu diğer ev turun muhabbetini kapatabilir miyiz ya? Ben niye gide bir e, diğer diğer ev turu falan diyorum. Aa! Buraya bir tane palmiye ağacı koydum. Palmiye ağacı aşırı güzel durmuyor. Yani evi bence çok güzel değiştiriyor. Ya en azından ben öyle düşünüyorum.
Bu arada Toca Boca Allah aşkına şuraya insanların da girebileceği bir havuz getir ya Allah aşkına.
Burada da bahçemizde oturmak için hani yaz akşamları biliyorsunuz ki çok güzel oluyor. Ve hani yakın arkadaşlarımızı çağırıp oturmayı biz çok seviyoruz. Bence herkes seviyordur yani benim gibi. Onun için buraya bir tane e, buraya bir tane koltuk takımı aldım. Daha doğrusu bu takım değil, sadece koltuk. Ama çok güzel böyle ahşap falan. Uyumlu olsun diye de Hasır'dan bir tane de sehpa sipariş ettim. Bence çok güzel oldu. Bu arada evim mükemmel demiyorum. Beğendiğim için çok güzel oldu diyorum yani. Yanlış anlaşılma olmasın. Bu arada arkadaşlar ben bir videomda zaman algısı istiyorum. Zaman algısına göre izleyebiliyorsunuz ya. Allah'ım keşke o benim videomda da olsa, çok güzel olur ya.
Yani yaparsanız çok sevinirim.
Gerçekten çok sevinirim öyle bir şey yaparsanız. Burada limon ağacımız var ve tekrardan palmiye ağacı ve bitkilerden oluşan bir bahçemiz. Sonra burada Rocky ile Çiçi'nin yatması için böyle pembe bir tane <laughs> yatak aldık. Aslında mavi alacaktım ama sonra dedim ki biraz renk gelsin. Ya mavi mavi. Biraz pembe de koyayım. Bu arada
Ben pembeden nefret ederim yani.
gerçekten pembe rengi hiç sevmem ama güzel durduğu için aldım. Ee, burada dekoratif ürünler var. Bu, bu arada bu bitki yapay, çok gerçekçi durmuyor mu ya? Ya gerçekçi durduğunu düşünüyorum. Evet, birinci katımız bu şekildeydi. Şimdi ikinci katımıza çıkalım. Geldik benim en sevdiğim kata. Bu arada yaz geldiği için halılar biraz azaldı. Ay benim önceki evlerimde ben fark ettim ama çok halı kullanıyormuşum.
Bu arada bazı arkadaşlarımız evde üç kişi mi yaşıyor falan düşünmüş de. Arkadaşlar burası misafir odası. Bu odayı çok seviyorum. Hatta benim odamdan daha güzel. Nedense çok hoşuma gidiyor. Aslında hiçbir şey yok odada ama çok, Böyle bir tane bitkimiz var.
Çok hoşuma gidiyor.
Tablomuz. Bu arada salondaki tabloyla aynı tabloya koydum. Benim odamdaki tabloyu buraya koyacaktım ama hiç uymadı. Onun yerine bunu koymayı tercih ettim. Bu çekmeceleri bilerek boş bıraktım ama buraya ha- havlu ve bornozlar olacak. Çünkü misafirlere özel, hani benim bornozlarım kullanılmasın diye misafirlere özel bornozlar alacağım. Bu arada benim bir an önce mutfak alışverişine gitmem gerekiyor ya. Çünkü hem mutfağım bomboş hem de misafirler için eşyalar almam gerekiyor. Yani büyük bir alışverişe gitmemiz gerekiyor. Geldik benim en sevdiğim balkona. Zaten evde bir tane balkon var ama her neyse. Bu balkon aşırı güzel. Buradaki kaktüsü çok seviyorum. Çünkü gece parlıyor. Geceleri burada kahve içmeyi falan çok. Bir tane daha palmiye ağacımız var. Bu arada içine kokonat varmış. Ben yeni fark ettim. Aa! Yazın yaparız. Daha doğrusu yaz geldi zaten.
Ya en azından benim için yaz geldi.
Bu arada bu sehpa biraz daha şuradaydı. Ne ara buraya geldi anlamadım. Neyse. Bir de şu ağacın içine ben bir şeyler yapmak istiyorum ama ne yapsam ne yapsam diye çok kararsız kaldım. Hani bana fikirlerinizi verirseniz sevinirim. Gene aşağısı için de fikir verin. Ve gerçekten de muhteşem fikirleriniz var. Konuş konuş bitmiyor ya. Geldik en sevdiğim kısma.
Odama ben
Nedense evde her şeyde en sevdiğim kısım diyorum. Neyse. Bakın size dediğim tablo bu. Bu tabloydu. Ne? Ama bu tablo da çok güzel ya. Ama o odaya uymamıştı. Keşke uysaydı. Yatağım var. Bakın nevresim takımı mavi, Allah'ıma şükürler olsun. Hep de hep aynı aynı kullanıyordum. Artık maviye geçtim, şükürler olsun ya Rabbim. Başucu suyum var. Çok konuştum ben, neyse. Burada bir tane misafir odasındakinin aynı şifon yeri aldım ama içini göstermeyeceğim. Çünkü özel eşyalarım var yani arkadaşlar. Gene aynı kaktüs bitkiden. Ve aynam var. Bu ayna gerçekten buraya cuk diye oturdu. Aa, bu arada hatırlıyorsunuz eskiden yatağım tam ortadaydı ya da buradaydı. Yani ikisinden birisinde oluyordu. Bu sefer değişiklik yapıp hani buraya aldım ya, bence daha güzel oldu. Odanın havası da değişti. Hep aynı aynı kullanmaktan ben sıkılıyorum. Bu arada ben aslında evimi de değiştirecektim ama sonra dedim ki bu ev güzel, hani bir iki ay geçsin ondan sonra değiştirirsin dedim. Bir, bir iki ay mı? Bir iki hafta diyecektim. Sonra değiştirirsin dedim ama iyi ki de değiştirmemişim çünkü çok sevdim. Evet, burası da giyinme odam. Ya giyinme odamı göstermeyeceğim çünkü yani bildiğimiz kıyafetler falan var. Tabii burası hariç. Burası çok karışık. Rakili Çiçi'nin şampuanları falan, çantalar, işte bakım kremlerim falan derken çok karışık o dolap. Burada da gene bir tane daha aynamız var.
Şimdi burada bir tane buzdolabımız var. Tabii bu şey mini buzdolabı diye geçiyor ama olsun. Ben bunu dip, dümdüz buzdolabı diyorum. Ay ne kadar boş yaptım. Neyse. Bu ağzı sıkılan bir şey. Ağız gargarası da diyebiliriz. Kil maskesi, vücut losyonları, şampuanlar. Sonra yüz yoga aletleri. Burada bunlar çok işe yarıyor. Size de tavsiye ederim. Sonra burada bu bed bomblardan var. Umarım yanlış söylememişimdir. Çünkü İngilizce telaffuzum çok kötü. Makyaj çantam.
Makyaj çantam çok tatlı değil mi ya?
Gene aynı bitkide ama çok güzel oldu arkadaşlar. Ne yapayım yani? Aa bakın kediyle çöp kutusu çok güzel bu. Burası da tamamen bana ait bir yer arkadaşlar. Yani kişisel ürünler de diyebiliriz. Pamuklar. Sonra aa
Bakın bu çok tatlı.
burada Rakile Çiçi'nin göz damlaları. Makyaj temizleme suyum ve banyo lifim. Bu çekmece de bu kadardı. Burada da küvetim ve iki tane şampuan ve saç kremim var. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizi, size çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.